Çorum'da yayalara otomobil çarpması sonucu meydana gelen trafik kazalarında biri ağır iki kişi yaralandı. Mustafa Ş. Cemilbey Caddesi Göğüs Hastanesi civarında camiye gitmek için yolun karşısına geçtiği esnada Batuhan T'nin kullandığı otomobilin çarpması sonucu yola savruldu. Akşemseddin Caddesi üzerinde meydana gelen trafik kazasında ise Veysel T idaresindeki otomobil cadde üzerinde bulunan bir benzin istasyonu yakınında yolun karşısına geçmeye çalışan kadına çarptı. Kazalarda yaralanan yayalar sağlık ekiplerince olay yerinde yapılan müdahalenin ardından Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Ağır yaralanan Sevilay D'nin hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenildi.